Evet, burada açıkçası benim Peugeot'dan çok fazla beklemediğim bir hareket. XP 400. Yani ben söylemeden sizin anladığınız gibi XADV'nin çakması bir scooter kardeşimiz var. Fakat tasarım çizgileri olarak yani XADV'ye benzetilmiş ama mesela şu arkadaki maşa vesaire falan bir tuhaf durmuş gibi. Hemen şöyle dijital bir kadranımız var. Gözüküyor mu bilmiyorum. Bir de analog göstergelerimiz var. Şöyle görelim. Evet, model bu şekilde. Burada yine 3 tekerlekli makineler var. Oralara girmeyeceğim. Jengo'muz var. Lambretta'lar var. Yenilenmişti biliyorsunuz. Burada yeni renklerimiz var. Burada yine benim yeni duyduğum, yani Türkiye'de yeni var, yeni mi var bilmiyorum. Horwin marka böyle önleri büzüşmüş tuhaf scooter arkadaşlarımız var. Ha, bu arada şunları görüyordum. Bu tasarımları ben sokaklarda görüyordum. Hatta ben bunları çoğu zaman elektrikli zannettim. Fakat değil. Tasarım olarak bence çizgileri güzel. Şöyle görelim. Şimdi burada Covex diye bir marka var. Ve dikkatimi şöyle bir şey çekti. Powered by Bosch yazıyor. Acaba elektrikli mi diye düşünmeye başladım. Hemen bakalım. Zaten üstünde yazar. Aynen elektrikli 8 kW'da güç üretiyormuş. Yani biraz böyle şey, buzdolabını andıran bir tasarımı var. Öyle söyleyeyim. Ama böyle retroluk vesairelik istiyorsanız. Bu arada aktarma organı da kayış. Tatlı duruyor. Hemen şöyle görelim. Bir ekranımız var. İşte tuş takımımız vesairemiz. Bu arada sinyaller gidon takozuymuş gibi yapılmış. Bu da küçük bir detay. Ben böyle absürt şeyleri severim. Burada ateşleme tuşumuz yerine Go tuşumuz var. Biliyorsunuz çünkü bunlarda ateşleme yok. Anahtarı taktığımız yer biraz şu şekilde görelim. Buralarda ekstra saklama yerlerimiz yok herhalde.
Burada Malaguti diye bir markamız var. Sanki böyle yarış makinesiymiş gibi duruyor fakat değil. 7.2 kW, yani 8-8.5 beygir civarı güç ürettiğini düşünüyorum. Değişik bir kap arkadaşımız. Yanda benim ilk görüşte acaba dedim Afrika Twin mi? Yaklaştıkça dedim GS mi? O eski BMW GS'ler mi? Biraz daha yaklaştıkça şey mi? Böyle Aprilia falan mı dedim. Fakat yani ne olduğunu tam çözemedim. Malaguti'nin bir modeli. Sanki böyle 80'lerden 90'lardan çıkmaymış gibi duruyor ve 125 cc bir bloğu var. Büyük motor seviyorsanız bir şans verin derim. Fren takozu falan böyle küçük. Yani bir insanın ayağı oraya nasıl sığar bilmiyorum. Burada bir scooter kardeşimiz var. 200'lük. Hemen şöyle önden alalım burayı da. 200'lük ABS'li. Evet, bu standımız da böyleydi.